Efendim yeni bir günden herkese merhabalar diyorum. Gül Tarot'a tekrar hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün soralım bakalım. Aklınızdaki kişiler sizi nasıl görüyorlar? Bunu bir sormak, sorgulamak istiyorum. Dünkü e, videoda fazlasıyla itiraflarda bulunmuşlardı. İzlemeyen arkadaşlar tıklayıp izleyebilirler. Hemen bir önceki video. Evet, soralım bakalım. Ama sormadan bir niyet alalım değil mi? Niyet almayı unutmayalım. Öyleyse ben sizler için en doğru bilgileri Allah'ın meleklerin yardımıyla alıp size temiz bir kanal elde etmeyi niyet ediyorum. Sizler de deyin ki kendim için en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum deyin sevgili arkadaşlar. Evet, şuradan bir almak istiyorum. Bakalım bu destemden birkaç gündür kullanmadık galiba. Güzel bir enerjisi var. Anlatsın bakalım bize. Aklındaki kişinin sana enerjisi şu an nedir? Aklındaki kişinin sana dair enerjisi nedir? Öncelikle buna bir bakalım. Üç kart alalım. Oo, benim değerlim diyor arkadaşlar sizin için burada aklınızdaki kişiler. Burada toplumla, toplulukla ilgili, toplumun göz önünde sizin ne kadar değerli olduğunuzu size itiraf edecek olabilirler. Bir yolculuk var. Kendi içlerinden sizin kalbinize olan bir yolculuk olabilir. Bakalım. Evet, aynen öyle. Net, somut bir yolculuk bir taraftan, soyut da değil aslında. Eğer uzak şehir, mesafe, ülkede olan arkadaşlarım varsa bir araya gelme, yan yana gelme, sizi yanına davet etme gibi bir net bir yolculuktan bahsediyor bana. Yanınıza gelip o kupası geliyor arkadaşlar. Hem parası hem kupası. Yani burada aslında size doğru bir yolculuk olacak görünüyor. Bu yolculukla beraber bu arada yan yana olanlar ya da gelemeyecekler olanlar için ise bu bir arama, mesaj yazma olabilir, biriyle haber gönderme olabilir ama e, bu sonuçta haberleşmede net, somut bir e, teklif var arkadaşlar. Duygusal bir teklif var. Kaybedilen güveni, kaybedileni tekrar kazanma noktasında bakın değnek dörtlüsü. Kaybedilen güveni tekrar kazanma noktasında ne yaptıysa sizden kopamayan bir aklınızda kişi var ve bu güveni tekrar toparlamak istiyorum diyor enerjisi. Çok değerli benim için diyor. Burada birçoğunuz için evli olanlardan geldi açıkçası arkadaşlar. Evlilik, bir çatı altında bulunma, aynı evde yaşayanlar. Burada sizi çok fazla değerli gören bir insan var ve burada sizinle ilişkisinde açıkçası sorumluluklarımı alamadığım için üzgünüm diyor. Bakın burada kendi konfor alanından bir türlü çıkamayan, hareket edemeyen bir hali yapısı olmuş. Ya da maddi manevi noktalarda sana yetemedim, yetişemedim. Kendi sorumluluklarımı yerine getiremedim belki. Evet, bunun için bencilce davranışlarım oldu ama sen benim değerlimsin diyor. Ve burada belki siz onu bitirdiniz size yaptığı bir ihanet dolayısıyla ama o burada bu ilişkiyi bitirmek istemediğini söylüyor bana. Enerjin nedir? Topluluk.
Değnek dörtlüsü, asa kralı. Şimdi burada arkadaşlar laflar, sözler, dedikodular, toplumun içerisinde çıkan uğultular, konuşmalar ya da e, çevrede milletin, insanların gözü önünde olan, ailelerin gözü önünde olan belki de bir durum yaşanmış olabilir. Ya da sizin gözünüz önünde yaşanmış bir durum olabilir. Burada toplumdan çekinen, toplumun lafından, sözünden, toplumun yerilme, yermesi, kendisini yermesinden korkan bir aklınızdaki kişi var. Evet diyor, ben toplumdan korkuyorum. Şu an bu durum beni öfkelendiriyor ya da yoruyor ama her ne olursa olsun ben burada seninle irtibatta, iletişimde kalmak, her şeyin, o dedikoduların, lafların, sözlerin, konuşmaların üstüne bir sünger çekip hiçbir şey yokmuş gibi seninle devam etmek istiyorum diyor. İlginç yani. Evet, kılıç sekizlisi. Bakalım bir kart daha alalım. İkisi beraber geldi. Burada özellikle arkadaşlar yani hmm, şöyle bir durum da olmuş ya da olacak görünüyor. Olmuş, oluyor ya da olacak değil de olmuş ve şu anda olmaya devam edenleriniz var aranızda. İnsanların lafı, sözü, işte e, yaşanan e, çok e, kırıcı ya da e, onu üzen ya da onu yoran, onu mecburen e, bir yerden bir yere göç etmeye zorlayan bir durum yaşamış e, olabilir aklınızdaki kişiler. E, yani sizden şu an uzaklaştıysa, şu an cümleyi toplayalım şöyle bir. Şu an sizden uzaklaştıysa, farklı bir şehre gittiyse bu açıkçası mecburiyetten diyor. Yüzüne bakacak yüzüm yoktu ama sensizken de, senden uzaktayken de çok üzgünüm. Yani yaşadığımız bu yıkım, yaşadığımız bu hezeyan açıkçası beni depresyona soktu diyor. Çok mutsuz görünüyor aklınızdaki kişiler ve bir çıkar yol aramaya çalıştıklarını söylüyorlar. Aman efendim, neler anlattılar böyle. Evet, size dair enerjileri nedir diye sordum. Peki <clears throat> anlatsın bakalım madem bana. Sizin nasıl görüyor aklınızdaki kişi? Aklındaki kişi seni nasıl görüyor? Sen onun gözünde nasıl bir insansın? Düşünen kadın aklı. Bu arada kartın adı kadın arkadaşlar. Kadın dediği için siz kadın ya da erkek olmak zorunda değilsiniz. Çok düşünen, ince hesaplar yapan, akıllı bir kadınsınız. Aynı zamanda beni seviyor diyor sizin için. Sizin onu sevdiğinizi de itiraf ediyor yani. Anlat bakalım bana. Seni sen nasıl görüyorsun benim kolektifimi ya da aklındaki kişi seni nasıl bir insan olarak görüyor? Anlatsın, dökülsün bakalım burada. Evet, o kadar kafan karıştı ki diyor, o kadar çok şeyi bir arada düşünüyorsun ki diyor ilişkimizle ilgili. Yani sen de birileri iki geri ne yapacağını şaşırmış durumdasın açıkçası diyor ilişkimizle ilgili ya da benimle ilgili konularda. Yani iki uç noktada gidip geliyorsun diyor. Yani ya vazgeçmek ya devam etmek noktasında kafan karıştı biliyorum diyor. Ve bu kafa karışıklığında özellikle çocuklar da var. Şimdi çocuklar dediğim burası bir kolektif olduğu için çok geniş anlatılabilir arkadaşlar.
Çocuklarınız olabilir, onun çocukları olabilir. E, çocuklar dolayısıyla kafa karışıklığı yaşıyor olabilir ilişkinizle ilgili. Ya da sizin ilişkinizle ilgili, çocuklarla ilgili sizin kafa karışıklığı yaşadığınızı düşünüyor olabilir. Çocukla ilgili, çocuklarla ilgili bazı mevzular gündem olmuştur. Bu sizin kafanızı çok karıştırmış ve bu yüzden benimle ilgili duyguları şu an karışık biliyorum diyor. Yani beni bırakmakla benimle devam etmek arasında kafa karışık. Bakın karıştırdım, çocuk kartı tekrar geldi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani enerji böyle bir şey. Şu an burada şöyle söylüyor, bana bir sınır koydu diyor. Çizgiler çizdi, bana sınırlar koydu diyor sizin için. Ve siz bu sınırları koyduğunuz için tabii kendisi üzülüyor ama üzülüyormuş aslında ama arkadaşlar yine de sizin saygı, size saygı duyuyor. Kendine sınırlar çizebilen bir insan olduğunuz için size hayran hayran bakıyor aklınızdaki kişiler. Bir kart daha alalım bakalım. Burada sizin için şunu söylüyor. Başında da söyledim zaten bu kartları açtığım zaman aklınızdaki kişi diyor ki her ne olursa olsun kafası karışık olabilir, çocuklar canını sıkıyor olabilir, çocukla ilgili bazı konular onu e, benimle ilgili karar almakta zorluyor olabilir ama onun beni sevdiğini biliyorum diyor. Hem kalben bir aşk ateşi hem de yoğun bir e, arzu anlamında da sizin onu sevdiğinizi söylüyor. Evet, şu an diyor yalnız, şu an işte bensiz kaldı, ben onsuz kaldım belki ama sabır enerjisi. Çok sabırlı görüyor aklınızdaki kişi siz arkadaşlar. E, bu arada şunu söylüyor. Evet, benden uzaklaştı belki ya da birbirimizden uzaklaştık belki ama bu yalnızlık süresince, bensiz olduğu süre içerisinde e, duygularını daha iyi fark edecek, daha iyi anlayacak diyor. Çok şefkatli göster gören bir insan var bu arada size. O bana karşı çok sabırlıdır, çok şefkatlidir diyor. Ve burada hani açıkçası ne kadar uzakta kalsanız da, ne kadar yalnız kalsanız da, ondan uzak olsanız da burada yeniden bir başlama umudu onun da var diyor. O da tekrar bana bir şans verebilir açıkçası. Ben bunu hissediyorum diyor aklınızdaki kişiler. E bakalım rüyalar. Bu arada diyor ki arkadaşlar seni nasıl görüyor dediğim rüyalardan çok fazla etkileniyormuş. Bu söylediklerinde daha doğrusu rüyalarından e, kaynaklı bana aktarıyor. Burada hmm, gece rüyaları onu çok e, korkutuyor, endişelendiriyor aslında. Size yaptığı yanlış, aklınızdaki kişinin size yaptığı yanlışlar ya da ihanetler şu an böyle vicdan azabı böyle insan yakasına yapışır ya. Öyle bir yakasına yapışmış durumda açıkçası. E, ve burada arkadaşlar rüyalarında e, sizin başka insanları kabul etme, onu hayatınızdan çıkarma gibi olasılıklar da onun canını çok fazla sıkıyormuş. Ama seni nasıl görüyor dediğim zaman sizi her an e, onu terk edip aslında umudu var, şansı var, beni seviyor diyor ama beni bırakma, başkasıyla olma ihtimali de var. Neden beni seçsin ki diyor yani. Korkuyor da bir taraftan sizin gitmenizden. Evet, hem yani bakın cümleyi söylediğim anda gelen karta bakın, oyunun sonu diyor <laughs> arkadaşlar.
Burada çok güzel giden bir aile ilişkisi, çok güzel giden, mutluluk veren bana bir e, ilişkimiz vardı diyor. O bana şahane hisler, güzel duygular yaşattı. Ama ben buna bir türlü layık olamadım diyor. Bakın burada gerek aile konuları e, işin içine girmiş olabilir, gerek atalardan D N A'sal ya da karmasal olarak aldığı etkiler ya da e, atalardan öğrendiği kültürel değerler, bakış açıları dolayısıyla ya bir şekilde yapamadım işte diyor yani. Bakın çakralarının bile dengeli çalışmaması bu insanın açıkçası e, sizinle ilişkisini çok fazla etkilemiş arkadaşlar. Şu an diyor ki bana çok öfkeli. Yani e, bana o kadar güzel bir ilişki, o kadar sıcak, mutlu bir ilişki sundu ki ben ona yanlışlar yaptım diyor ve bu yüzden sen, yani size, sizin ona çok öfkeli olduğunuzu düşünüyor. Yani tamam gelir, e, evet sizinle tekrar bir teklifte bulunur ama hani artık şunun farkında, yani o artık kimsenin oyununa, manipülasyonuna gelmez diyor. O da artık işin aslını astarını görmeye başladı, gerçekleri fark etmeye başladı diyor arkadaşlar sizin için. O yüzden hani artık iki gün gelin bir çay içeyim, bir sohbet edeyim desem kalmaz artık. Artık ona netlikle, somutlukla gitmem lazım. Kendi değerinin, başarısının, güzelliğinin, yakışıklılığının farkında bir kadın, farkında bir adam diyor sizin için. O seni nasıl görüyor diyor. Bak yani ihanet kartı dün de gelmişti, bugün de geldi. Kalp tutan erkek kartı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu aslında sizin hala onu sevdiğinizi söylüyor. Ya da şunu da söylüyor olabilir. Hala sevginiz olduğunu bu arada sürekli söylüyor. Bu çok da bir taraftan iyi belki ama bir taraftan hoşuma gitmedi. Neden? Çünkü kimse sizi böyle avcunun içinde görmesin arkadaşlar. Avcunun içinde görüyorsa bir insan sizi ya sıkar, öldürür, hep anlatıyorum. Ya şöyle bırakır, siz yere düşersiniz, tepe taklak olursunuz. Burada diyor ki o beni çok seven bir insandı ama bak artık yaptığım ihanetin farkında. Bana ihanet etti diyor, diyor sizin için. Siz onun size ihanet ettiğinizi düşünüyormuşsunuz. Yanılıyor musunuz? Ee, çok daha denilmez aslında yanıldığınız. Evet, sizi nasıl görüyor? Sizi tam olarak evlenilesi, güvenilesi, e, dertlerini paylaşılası, mutlu günlüklerini yaşa-, yaşayası, yaşayalası bir <laughs> insan olarak görüyor. Ah, dilim dönmedi, konuşamadım. Evet, burada sizi nasıl görüyor dedim. Bakın ilahi rehberler de zaten onlara rehberlikler sunuyormuş bu konuda. Sizi nasıl görüyor dedik, anlattı gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Almanız gereken mesajları alıyorsunuz. Lütfen alma verme dengesi adına kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yapan arkadaşlarıma da teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Evet, aklındaki kişi seni nasıl bir insan olarak görüyor? Elim şu Lenormand desteme gidiyor arkadaşlar. Çok enerjisi çekti beni şu an. Aklındaki kişi seni nasıl biri olarak görüyor? Anlatsın, söylesin, konuşsun bakalım bize. Yüksek hayrınız olsun.
Evet, şu an sizi çok zor bir sürecin içine soktuğunun farkında. Çok zorlanıyor, çok üzgün diyor. Açıkçası onu hak etmediği bir imtihan, ya belki de hak etmediği zorlukların içine soktum, bunun farkındayım diyor. Sizi kederde, üzüntüde, sıkıntıda hissediyor arkadaşlar. Yüzük deste altında. Bu arada evli olanlar varsa burada bir boşanma eşiği, boşanma krizi, öğrenilen, duyulan şeylerden dolayı ihanet ettiğinizi, onların size ihanet ettiğini düşünüyor olabilirsiniz, yakalamış olabilirsiniz. Onu diyor hak etmediği bir zorluk, bir e, imtihanın, bir e, ruhsal e, yorgunluğun içine attım diyor. Çok yorgun şu an, çok da üzgün. Zaten bakın düşünen insan kartının üzerine geliyor. Kederde olduğunuzu, üzgün olduğunuzu söylüyor. Nasıl görüyor seni dedim. Evet, burada diyor ki arkadaşlar, bana olan güvenci, inancı azaldı. Bakın özellikle sabır kartının üzerine geliyor. Evet, bana karşı sabırlı oldu, sabretti diyor bu zamana kadar ama sabrınızda da bir azalmışlık hissediyor. Neden? Çünkü artık işin içine üçüncü kişiler, yılan kartı geliyor. Görüyor musunuz? Ay bu kart da gerçekten çok iğrenç görünüyor arkadaşlar. Yani artık çünkü üçüncü kişiler, üçüncü durumlar ortaya çıktığı için, ay bir kart atayım da üstüne şey yapsın. Ortaya çıktığı için yani onun karanlık, benim karanlık yanlarımı görmeye başladı. Benim gizlediğim üçüncü kişileri, üçüncü durumları, yalanları, ihanetleri görmeye başladı diyor. O yüzden onun sabrı da bir yere kadar azalmaya başladı diyor. Ancak burada şu var arkadaşlar, yani aklınızdaki kişi diyor ki hem ihanet ettim diyor, hem yani e, onu zorluklara soktum, krizlere soktum. Yani bir e, üzüntünün içine soktum, bir yorgunluk, ruhsal kalpsel yorgunluğun içine soktum. Çok yorgun diyor. Hem de diyor ki yonca kartıyla ama bana bir şans daha verir biliyorum diyor. Yani çok ilginç. Size nasıl da böyle her şeye rağmen sizi elinde tutmaya çalışan ya da bu kadar geniş geniş konuşabilen bir insan var, ben anlamadım. Lütfen kimseye kendi elinize, eline kendinizi bırakmayın. Kimsenin avucunda olmasın. Siz çantada keklik değilsiniz arkadaşlar, lütfen. Evet, burada e, ne olursa olsun bana bir çözüm bulur. İşte bana bir kapı daha açar. Onun kapısı bana kapanmaz. Onun kapısı hep bana açık biliyorum. O da benimle mutlu biliyorum diyor sizin için sevgili arkadaşlar. Evet, burada size bir adamla beraber, bir erkekle beraber, bu erkek çocuk değil ama işte on sekiz yaşlarında olabilir, daha büyük yaşta olabilir. on sekiz on dokuz belki otuzlu yaşlarda bir erkek tarafından size bir haber göndermek istediğini söylüyor aynı zamanda. Evet, sizi nasıl gö- görüyor diyor. Soldu diyor, çöküş yaşadı. Yaşattığım ona bu durumlardan dolayı bir çöküş yaşadı diyor. Peki sizin duygunuz neymiş ona göre? Siz, yani kolektifim, sizden bahsediyorum. Siz ne hissediyormuşsunuz ona karşı? Duygularınız neymiş? Şöyle bir soralım bakalım. Duygunuz neymiş sizin ona karşı?
Evet, burada yapılan adaletsizlikleri görmezden gelebilecek bir insanmışsınız siz ona karşı. Hem, hem çok adilmişsiniz. Ee, çok ne kadar üzülseniz de onu e, sizsiz bırakmazmışsınız. Yani bu ilişkiyi diyor ne yapar ne eder? Ee, bir şekilde o kadar güçlü ki toparlar diyor. Bütün hayal kırıklıklarına rağmen diyor yani. Bu aramızdaki uzaklığa rağmen ya da benden soğumuş olabilir, uzaklaşmış olabilir ama ne yapar ne eder? Toparlar diyor. Hatta bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Siz adım atarmışsınız. Öyle söylüyor aklınızdaki kişi. Hatta diyor o gelir benden özür diler. Bana pişmanlık ya da işte benimle tekrar olmak için kendisi konuşma bile yapar diyor. Yani ben sinirlendim. Birincisi ona bu kadar özgüveni verdiğiniz için e, size sinirlendim. <laughs> Tatlı tatlı sinirleniyorum ama farkındaysanız. İkincisi e, onlara sinirlendim. Yani kimse kimsenin çantasında keklik değil. E, öyle bir konuşuyorlar ama öyle bir sessiz kalırlar ki kar kış ayaz soğuğundan daha soğukta kalırlar. Evet, buradan bir de işaret kartı seçelim istiyorum sizin için ve açılımımızı bitirelim. Peki bugün aklınızdaki kişiyle ilişkinizle ilgili hangi işareti almalısınız? Buradan bakalım hangi işareti almalısınız onunla ilgili. Yüksek hayrınız olsun. Evet, yaşam amacına yoğunlaş diyor sizin için arkadaşlar. Onunla ilişkinde ne yapman lazım? Kendinle barış, sevdiklerinle barış, seni seven insanlarla zaman geçir, sana iyi gelen insanlarla ya da hobilerle ya da uğraşlarla ilgilen diyor. Bu sana çok iyi gelecek. Evet, kalbin dağıldı, paramparça oldun belki ama artık bu zamanların da sonu gelecek diyor. Kendinle artık bir bütün olmayı öğrenmen lazım. Yaşam amacına yoğunlaşman lazım. Bu insanın sana yaşattığı bu süreçler tesadüf değil. Artık diyor yaşamı derinlemesine bir incele yani. Neden o senin hayatına girdi? Sana ne göstermek istedi? Ve şimdi neden bunları yaşattı? Ve sen neden bunların yaşatılması için kendine ona izin verdin diyor. Evet, sorgulayın bakalım arkadaşlar. Bu çok güzel. Hem mesaj hem işaret hem de güzel bir soru oldu kartlarımdan sizin için. Şuradan bir unutursan hatırla yapalım. Güzel olur diye düşünüyorum. Hepimizin yüksek hayrına olsun. Benimle iletişime geçmek için açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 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 evet. Varlığınla diyor. Kendini unutmanın en garanti yoludur bu ne de olsa. Savunma mekanizmalarımızdan öpeyim. Buna da ihtiyacımız var ara sıra. Ayşe'ye iyi gelip Fatma'yı düzeltmeye çalışma. Ah şimdi biraz da ona kaşıyım, sonra şimdi de buna. Oysa parlatmaya ihtiyacın yok aynamı. Yıkamana, yağlamana, yardım etmek istiyorsan kendi içine bak. Kendi sırrına vakıf ol. Kendi aynanı temiz tut. Temiz tut ki yansıtabilesin baktığında dosdoğru beni bana. Sen iyi ol ki iyileştirebilirsin. Koşturarak çabayla değil, sadece varlığınla. Sadece varlığınla. Unutursan hatırla. Evet, ne kadar hata yapsalar da kıyamam, affederim.
Ee, ama onun hayatında şöyle zorlukları vardı ama ben biliyorum o bu yüzden bunları söyledi. Ama ben biliyorum onun aklını fistancalar falancalar karıştırdı dediğinizi duyar gibiyim. Hayır, onun aynasıyla değil, kendi aynanızla artık ilgilenin. Kimseye, hataları, herkese arkadaşlar, bu aklınızdaki kişiler ya da başkaları, ee, onun hayatında şu zorluk vardı, bu imtihanı vardı ama o zaten şuradan çok bunalmıştı, bunun için yaptı diyerek insanlara koşturmayı ama kendi üzüntülerinizi kenara rafa kaldırmayı ve tozlandırmayı artık bırakın. Kendinize odaklanın. Nihayetinde siz iyiyseniz herkes iyidir. Bugünün mesajı bu. Kendinize odaklanın, kendinizi iyileştirin, kendinizi şifalandırın. Efendim benim farkındalık videom bu kadardı. Umarım sorularınıza ışık olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Gül Tarot iyi günler diler.